Yalnız çok enteresan şeyler oluyor tabii Aydın.
Penaltı temas var.
Ben Emre'nin söylediğine katılıyorum işte. Fatih Terim'in farkı burada ortaya çıkıyor. Ben ne demiştim geçen hafta?
Son düzlükte.
Galatasaray finallerin takımı.
Tabii.
Galatasaray finallerin takımı demiştim.
Evet.
Bak ne oldu? Finalde Galatasaray evinde Malatya'yı yenerse, Malatya'yı herhalde 3 farklı mı yenmesi gerekiyor Aydın?
Hiç hata yapmadı.
4 farklı mı yenmesi?
Hocam şu anda şöyle.
Hocam Beşiktaş berabere kalırsa galibiyet halinde şampiyon oluyor Galatasaray.
Tabii galibiyet halinde şampiyon ama her ikisinin galip gelmesi durumunda Galatasaray'ın 4 gol mü bulması gerekiyor?
Beşiktaş berabere kalırsa. Tabii.
Yani diyelim ki Göztepe'yi Beşiktaş 1-0 yendi. Galatasaray
Arada 2 gol var.
Yani
4-0 yenerse şampiyon. Malatya'yı 4-0 yenerse şampiyon.
2 gol var hocam.
şampiyon değil mi?
2 gol var.
Enteresan yani. Yani çok
2 gol var.
Bu psikolojiyle
ilginç. Tabii öyle
İki de atması lazım. 3.
Beşiktaş'ın işi çok zor yani.
Bir fazla atacak ya.
deplasmanda Beşiktaş'ın Göztepe'yi yenmesi kolay mı yani, değil mi Aydın? Bir de o var.
Çok zor Beşiktaş'ın işi bundan sonra.
Yani ta Beşiktaş'ın işi çok zor.
Peki hocam peki sana bir soru sormak istiyorum.
Bu psikolojiyle çok zor yani. Ya sen Galatasaray maçından beraberliği alamıyorsun. Evinde Karagümrük'e yeniliyorsun. Göztepe'yi nasıl yeneceksin? Çok zor.
Mümkün değil. Çok zor.
Yani en avantajlı takım bence Galatasaray, çok net.
Çok zor.
Görünen.
Fenerbahçe için ne diyorsun hocam?
Vallahi Fenerbahçe yani eliyle
Fenerbahçe bitti ya. Ne diyecek Fenerbahçe? <laughs>
Ya geldi geldi şampiyonluk.
şampiyonluğu verdi.
Geldi şampiyonluk Fenerbahçe'ye.
Şampiyonluk geldi, eliyle verdi ya. Böyle bir şey olabilir mi kardeşim ya?
Şimdi Fenerbahçe
Yazık.
Fenerbahçe maçında yapılan değişiklikleri konuşmak lazım aslında.
geçen hafta lig bitmiş olsaydı, Ankaragücü maçından sonra lig bitmiş olsaydı Beşiktaş şampiyon oldu. Emre Belözoğlu sezonun en başarılı sportif direktörü ve teknik direktörü olarak ligi bitirmiş olacaktı. Devam edecekti Fenerbahçe'de. Ama ligin işte 1-2 hafta daha uzamış olması tam tersi şeyler konuşulacak. Bugün birinci suçlu orada Emre Belözoğlu olacak.
Evet.
Çünkü önce sportif direktördü, o takımı kurdu. Devamında takım ona teslim edildi ve Beşiktaş'ın ikramını elinin tersiyle yok ben istemiyorum şampiyon olmak, buyur başkası olsun dedi. O yüzden yani Fenerbahçe'de ve Beşiktaş için aynı şey geçerli.
Evet.
Beşiktaş'ta da sezonda müthiş performans gösteren Sergen Yalçın ve ekibi son haftalarda belki de şampiyonluğu ikram edecekler. Onun da Beşiktaş serüvenini ben önümüzdeki sene eğer şampiyon olamazsa devam edeceğini düşünmüyorum. Yani çok enteresan işler oldu.
Hayda. O kadar olmaz ya.
Ya öyle olacağını düşünüyorum ben.
O olmaz.
Ben öyle olacağını düşünüyorum.
Olmaz.
Yani şimdi
Ayıp ederler.
Şöyle oldu, ben de söyleyeyim mi?
Çok ayıp ederler.
Ben de söyleyeyim mi? Bence Fenerbahçe Emre Belözoğlu ile yollarını ayırır. Beşiktaş yönetimi Sergen Yalçın'da sıkıntı yaşar.
Sergen Yalçın.
Sergen Yalçın Fenerbahçe'nin başına geçer.
Fenerbahçe.
Olur. O olur. Tamam olur. Doğru.
Oğlum.
O olur.
Bak söylüyor. Yok hocam gülmeyin.
O olur. O olur.
Bence bak bu çok
Vallahi olur.
olabilir.
güçlü bir ihtimal.
Vallahi olur, billahi olur.
Ki ben Ali Koç'un
Olabilir.
Olur yani.
yerinde olsam şunu yaparım.
Mümkün değil.
Gider Sergen Yalçın takımın başına getiririm. Bak söylüyorum, daha önce de söyledim.
Niye
Beşiktaş
Ben Ali Koç'un yerinde olsam Fatih Terim'i getiririm takım başına.
getireceksin ya? Niye getireceksin?
o olmaz.
<laughs>
O olmaz.
Selçuk Hocam, bu Aydın Cingöz'le İbrahim Yavuz ne diyorlardı biliyor musun Galatasaray kaybettikten sonra? Hemen benim üzerime. Abi ya biraz da konuş bakalım ya, Fatih Terim'i konuş, yaptığı yanlışlıkları konuş falan diyorlardı bana, biliyor musun?
Tabii söyleyeceğim.
Tabii.
Bir saniye, bir saniye.
Evet yani.
Ne, nasıl yani?
Ben şimdi hoca doğru yapınca Galatasaray buraya gelince diyorum ki alkışlıyorum.
Konuşmayacak mıyız yanlışları?
Eğer diyorum Galatasaray buradan şampiyon olursa biraz da şey yapıyorum, ironi yapıyorum. Diyorum ki anayasaya madde konulmalı, Fatih Terim eleştirilemez diye.
Ya bir de Aydın.
Herif oradan buraya geliyor.
Aydın Cingöz.
Şimdi bunu ama sen ne yapıyorsun? Bak sen ne yapıyorsun? Sen İmparator da imparator. İmparator aşağı, imparator yukarıya. Rize'ye yeniliyor imparator.
Baba 4 sene üst üste şampiyonluk kupasını kaldıran tek Türk adam.
Ama Aydın Emre haksız değil bak.
Tek tek tek.
Bak bir şey söyleyeyim mi Aydın?
Haklıyım ben hocam.
Bak bu kadar
Ya abi
Yanımda durun biraz.
sıkıntıya rağmen
ya.
Cenk hocam sen de yanımda dur.
ben Emre'nin
Nasıl konuşayım abi?
Bu Aydın Cingöz.
yanındayım.
Allah razı olsun sizden.
Ben Emre'nin yanındayım sevgili Aydın. Emre'nin yanındayım.
Hocam hangi konuda yanındasınız?
Bak Fatih Terim yine takımı bu haliyle bu durumda son haftaya kadar getirdi ya şampiyonluk yolunda.
Helal olsun.
Gerçekten
Şampiyon yapıyor şampiyon.
Abi
ya çok önemli. Helal
Şampiyon
helal olsun.
olsun yani.
yapıyor.
Zaten hocam biz aksini iddia etmiyoruz zaten.
Hakikaten. Ya büyük ihtimalle öyle.
Hocanın bu süreci iyi bildiğini, daha biz haftalar önce Galatasaray'ın bu süreçleri iyi oynadığını, başındaki teknik direktörün ya bir teknik direktör 461. maçına çıkıyor, işte diğeri 200. maçına çıkıyor. Ya arada fark olmaz mı bu kadar kupa deneyim? Bizim eleştirdiğimiz şu, ne olursa olsun kontrol Beşiktaş'ın elindeydi. Yani tamam Fatih Terim'in biz bu yaptığı başarıyı hakkını verelim ama Beşiktaş teslim ediyor sana bunu. Yani bugün Beşiktaş kazanmış olsaydı ne
Ben size bir şey söyleyeyim mi ama?
Fatih Terim ne
diyecektiniz?
Bak arkadaşlar.
dedi biliyor musun geçen hafta? İbrahim Yıldız geçen hafta ne dedi?
Bu arada Ankara Gücü küme düştü.
Geçmiş olsun.
<clears throat> Onu da söyleyelim.
Geçmiş olsun.